Hasan, bunun kaç tarağı var saydın mıydı hiç?
Vallahi abi 16 mı 17 mi o ya?
Şimdi sayılmıyor zaten de. Taşağıl'da arkadaşlar, Hasan Dilek arkadaşımızın serasındayız. Geçen sene de çok güzel bir ortalamayla bitirmiştik. Bu dalın bir özelliği var arkadaşlar. En üstündeki tarağa dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu tarak tek tarak arkadaşlar. Tamamıyla takozun iki tarafını kaplamış bir tarak. Meyvesi sayısı 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38. Benim sayak bildiğim 38, 40, 42, 44, 45 tane arkadaşlar. Sayabildiğim sadece tarağın bir altındaki kısım. Bir 30 da üstü varsa 75 ki bunun karşılığı 25 kiloya yakın bir, sadece o tarağın 25 kiloya yakın bir ağırlığının olacağıdır. Bu benim gözümde 75 ile 100 kilo arasında, belki daha üzerinde gelecek bir dalımız arkadaşlar bu. Şahane bir dal. Bir tane değil zaten, bahçenin çoğunluğunda bu tür dallar var. Gelen dallarımız da, diğer dallarımız da gene aynı şekilde göründüğü gibi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16 taraklı başka bir dalımız yine. Burada zaten söylemiştim ben Hasan arkadaşımıza, bu dönem için çok daha güçlü, çok daha iyi dalların geleceğini bundan aylar önce söylemiştik. Çünkü dallarımızın gelişi bitkimizin gücünden belli oluyordu arkadaşlar. Evet, bir başka dalımız, bu da aynı şekilde göründüğü gibi ta üste kadar dolu durumda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bu da 16 taraklı yaklaşık. Taraklarına değil arkadaşlar, taraklardaki meyve sayısı önemli. Hep söylüyorum.
Odur çünkü bize kiloyu getirecek olan. Burada da istediğimiz şekilde dallarımız mevcut. Dallarımız geliyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bahçemizin içerisinde dolaşıyoruz. Manavgat Taşağıl arkadaşlar. Geçen sene 23 Nisan'dan beri beraber takip ettiğimiz bahçemizin şimdiki durumu başka bir dalımız. Ardı arkasına gelen dalların kalitesi arkadaşlar bunlar. Hiç birbirinden farkı yok. Evet. Üretici kaliteli, ürün kaliteli ve kalaycı tarım farkıyla sonuç bu arkadaşlar. Bir yıl öncesinde ne söylediysek aynen söylediklerimiz karşımızda. Sağlı sollu her tarafında aynı sonuç. Bizim yerimize dallarımız konuşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 taraklı bir başka dalımız ve dallarımız. Şovsa şov arkadaşlar. Bizim sonucumuz bu.
Fidansa fidan, bitki ise bitki ve dalsa dal. Biz sadece işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Sonuç burada. Burada arkadaşlar. Ve burada. Göründüğü gibi burada arkadaşlar. Olduğum yerde dönüyorum arkadaşlar. Burada. Bu bizim farkımız. Hiç mütevazi değiliz arkadaşlar. Bu pazar gününde bu kadar keyifli bahçemizin içinde dolaşıyoruz arkadaşlar. Şimdilik buradan bu kadar.